Selam. Korku keşfine hazır mısın?
Klara annesiyle birlikte şehrin karmaşasından kaçıp dedesinden miras kalan eski kır evine taşınmışlardı. Evin geçmişi hakkında çok fazla konuşulmuyordu. Annesi bu konuları geçiştiriyor. Sadece geçici olarak buradayız diyordu. Fakat Klara daha arabadan iner inmez bir şeylerin yanlış olduğunu hissetmişti. Ev, ormanın kenarında taş bir yapıya sahipti. Duvarları yosun tutmuş, camları tozla kaplanmıştı. İçeri adım attıklarında içeride yoğun bir küf ve geçmişin ağırlığı vardı. Her şey olduğu gibi bırakılmıştı. Koltuklar, masa, eski fotoğraflar. Tavan arasından gelen garip bir çıtırtı dışında her şey sessizdi. İlk geceyi nispeten sakin geçirdiler. Ama sabaha karşı Klara bir şeyin odasının kapısında durduğunu hissetti. Açmadı. Sabaha kadar gözünü kırpmadı. Ertesi gün evi dolaşırken tavan arasına çıkan eski merdivenleri buldu. Annesi yukarı çıkmamasını söyledi. Orası yıkık dökük, tehlikeli, dedi. Ama Clara'nın merakı artık geri dönülmezdi. Gece herkes uyuduktan sonra sessizce yukarı çıktı. Tavan arası karanlık ve toz doluydu ama bir köşede yere bırakılmış eski bir defter vardı. Defteri karıştırdığında dedesinin el yazısıyla yazılmış bir günlük buldu. Sayfalar ilerledikçe dedesi evdeki sessizlik hakkında yazıyordu. Geceleri ses çıkarmamalıyız çünkü o uyanır. Sessizlik onunla bir anlaşmadır gibi cümleler vardı. Klara ürperdi. Annesine göstermeye gitti. Annesi defteri görünce yüzü bembeyaz oldu. Bunu görmemeliydin, dedi sadece. O geceden sonra evde gariplikler başladı. Tavan arasında kendi kendine açılan kapılar, gece yarısı yanıp sönen ışıklar. Ama bunların hepsi sadece Clara'ya oluyordu. Annesi hiçbir şey duymuyor, görmüyor, inanmak istemiyordu. Bir gece Klara tekrar deftere baktı. Defterin kapağında şu yazıyordu. Eğer bu satırları okuyorsan artık çok geç. Tam o anda evdeki tüm ışıklar söndü. Bir sessizlik çöktü. Derin, tarif edilemez bir sessizlik. Klara merdivenlerden yukarı koştu ama tavan arası kapısı bu kez kapalıydı. İçeriden bir ayak sesi geldi. Biri oradaydı. Klara o gece kayboldu. Aylar sonra annesi psikiyatri kliniğinde tedavi görmeye başladı. Doktorlarla konuşurken hep aynı şeyi söylüyordu. Kızım yok oldu çünkü konuştu. O ev sessizliği seviyordu. Ama sonra bir şey fark edildi. Evin tavan arasında hiç merdiven yoktu. Evde hiçbir defter bulunamadı. Ve Klara adında bir kız hiç var olmamıştı. Sadece annenin zihninde yaşayan bir varlıktı. Belki bir pişmanlık, belki bir travma, belki de evde hala yaşayan bir başka şeyin yansımasıydı. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Yeni hikayelerde görüşmek üzere.